Suriyeli mülteciler, ben, öbür mülteciler, Doğu Türkistanlılar ve öbür Türkistanlılar ölecek. Öleceğiz biz. Kürtler, Türkmenler, öbür Türkmenler, daha öteki Türkmenler ve öbürleri ölecek. Afrika'nın tamamı, sarı ırktan olanlar ve bir kısım Araplar ölecek. Bir Yahudiler ölmeyecek, bir de beyaz Türkler. Onlar da Yahudi diyeceksin şimdi. Eh. Bir de Ermeniler ve beyaz Kürtler ölmeyecek. Onlar da Ermeni diyeceksin sonra. Eh. Eh diyeceğim ben de. Eh yani ne diyeyim? Biz vereceğiz bir tek ve kimseden hesap sormayacağız. Biz hesap vereceğiz sadece. Beyaz Türk ölmeyecek. Beyaz Kürt ve öteki Allahsızlar. Bin yıl yaşayacak her biri. En az bin yıl. Bin yıl daha. Bin yıl. Allahsızdan Allah hesap da sormayacak haşa. Tövbe yarabbim. Hem dünyada hem ahirette bir biz hesap vereceğiz. Verelim. Bak sevgili beyaz kardeşim. Kardeşim derken şiir diye, yoksa küfre girer insan maazallah. Merhaba de, selam de. Ne dersen de demişti babam. Selamünaleyküm deme onlara. Bak babam da ölecek mesela. Babam ölecek, ben ve mülteciler öleceğiz. Çingeneler, doğudaki Türkmenistanlar ve öbürleri. Babam öldü mesela. Bu modern gökyüzünün altında, yirmi birinci yüzyıl denizlerinde boğularak, açlıktan ve kurşunla, bombalar altında bir gülümseme bahşet Allah'ım. Bir rüzgar gönder, bir merhamet, bir tek nefes bahşet yavrularına ümmetin, tık nefes ümmetin kara yavrularına. Ölürken bir şey de denmiyor. İstenmiyor hiçbir şey. Kalplerimizi birleştir Allah'ım. Şüpheyi kaldır kara, kapkara kardeşlerimin kalbinden. Selamünaleyküm. Bizim ilkel ellerimizden, kara derilerimizden, barbar dilimizden küfrü kaldır. Bizim kaldır ellerimizi, işaret parmaklarımızı kaldır ya Rabbi. Haritaların üzerindeki lekeler, deniz kıyılarında cesetler, plazalarında haber metni yapıyorlar Allah'ım. Bizi bu kafirin acımasının altından kaldır Allah'ım. Ekranları başındaki izleyicilerin şefkatinin altından ve öbür duyarlıların. Ya Rabbi, derelerimizi Greenpeace'ten, ağaçlarımızı Alman istihbaratından ve Kürtlerimizi Hürriyet gazetesinden koru. Bizi onlara bırakma Allah'ım. Bizi bize bırakma Allah'ım. Allah'ım bizi bırakma.
Bak beyaz kardeşim, bak Türk kardeşim, beyaz Türk ve beyaz Kürt kardeşim. Madem ki Ermenisin, dinle bak, Yahudisin madem. Ben kripto Müslümandım. Mesela biz çaktırmadan Müslümandık. Açıklıyoruz biz, artık veliler edinmiyoruz sizleri. Dost edinmiyoruz. kırk kişi olduk da meydana çıkıyormuşuz gibi değil. Bu sefer kırk değil. kırk değil. İsmet Özel'e sorsan dört de değil der. Delidir. İsmet Özel delidir. Akif şair değil. Bu bayrakta zaten ne o öyle? Çok kırmızı. Bir sen akıllısın kardeşim. Sevgili Ermeni kardeşim, Yahudi kardeşim. Kardeşim derken biliyorsun şiir diye. Seni şehrin en uzak köşesinden koşup uyarmak isterdim bu şiirde. Uyarmak, sarsmak. Ah sevgili halkım bir bilseydiniz demek. Sevgili demek, halkım demek bu dünyada. Aşk olsun diye saçlarıma, bıyığıma sürdüğüm kamaşma. Göğsümüzün, göğsümün üzerine aşk olsun, kalbimin içine taktığım çiçekler ve öbür imgeci tuhaflıkları çocukluğumun, hüzünleri, hüzünlerimi, aşklarımın hepsini ve öbür hüzünlerimi, mide kramplarımı ve aşk şarkılarını bir kenara bırakıp, bütün doksanlık karışık yabancı kasetlerime marşlar çekip arkalı önlü, refah bayraklarını, kimsenin okumadığı Cahit Zarifoğlu ve bilmediğimiz öbür İslamcılıkları alıp, günlerce et kokarak kaçak kurban derisi sırtlamaktan, bir Alman profesörün davamızı nasıl yenilmez ve içten içe haklı gördüğünü anlatan gazete küpürünü, daha bu yıl keşfedilen gök cisimlerinin son hareketlerinin bin dört yüz sene önceki bir kitapta nasıl yer aldığını hayretle, çakma bir hayretle ve açık saçık modern genç bir kızın Allah Allah mescide girdiğinde çantasından çıkardığı başörtüsünün ve namaz eteğiyle filan, bunların hiçbirisini almadan, keşfi, kerameti, rüyaları, rabıtayı hatta almadan yanıma, sure sayılarını, ayet numaralarını devrimci bir kararlılıkla tebliğ etmeden suratınıza, sadece koşarak akılbali ve genç erkeklerine kavminizin koşa koşa gelerek uyarmak isterdim. Uyarmak istiyorum seni beyaz adam. Seni öldürebilir, sürebilirim seni yurdumdan. Ellerini ve kesebilirim ayaklarını, çapraz kesebilirim. Karına ve kızına eşit muamele ederim hane halkımla. Giydiğimizden giydirir, yediğimizden yediririz. Küfür bile çıkmıyor ağzımdan oysa. Biliyorsunuz halbuki okkalı, sinkaflı, ayrı ayrı, sinli kaflı hatta ilik kemik esirgemem alimallah. Allah ne verdiyse. Yok. Yok. Boğazımdan düğüm düğüm ancak bir nefes iniyor aşağı, inerse. Çıkmıyor. Böyle ölürken insan öldürmek de istemiyor. Ölüyoruz biz. Biz Suriyeli mülteciler, Türkmenler olarak ve öbür mülteciler ve Araplar ve Araplar olarak her nefeste gerçek bir tekbir, bir şehadet, gerçek bir kelime-i şehadetle teslim ederek, nefesimizi teslim ederek, nefeslerimizi, yüklerimizi ve Kalan nefeslerimizi alarak bir yandan. Siz bizim kas- sakalımızı kestiniz, dünyamızı alarak. Allah kolunuzu kesti. Kol çıkmayacak. Bizi bitir beyaz adam. Bak Allah almışken ahiretinizi. Bizi tek tek öldür, sür, süründür, bitir bizi. Seni beyaz adam uyarmak istiyorum. Çünkü bu matruş suratımızla nef- nefeslerimizi alarak bir yandan, bir yandan vererek, bir yandan Allah'ın kuruttuğu soyunuza, kopardığı kolunuza tuz basıp, acımıza tuz basarak, mübarek bir tuz basarak, anam babam feda olsun Muhammed'in iftar sofrasından. Çünkü biz bitmesek ne uzak Asya'dan bu sefer çekik gözlerimizle filan, ne Afganistan çağaltısıyla, ne de metafizik bir kamçıyla uyandırarak Bağdat'ı, Şam'ı bitir bak bizi. İki kişi, iki kişi ikişer ikişer giriyoruz mağaralarına birleşen kalplerimizin. Korkmuyoruz. Korkan yerleri kırıldı kalplerimizin. Üzülen, mahzun olan. Uyarmak istiyorum seni beyaz adam. Bu örümcek ağlarını tanıyorum ben. Bu güvercin yuvasını tanıyorum. Bu Allah'ı anmayı. Beyaz adam bugün sizi uyardım. Şahit olun. Bu uyarmayı ve şahit tutmayı tanıyorum. Kartondan terör örgütü yapıp acıkınca yiyen, helvadan diktatörler, Twitter'dan gençlikler, demokrasiler yaratan kardeşlerim. Adem'in çocukları demek isterdim. Adem oğulları şehrin en uzak köşesinden. Çok üzgünüm. Duymayacaksınız biliyorum. İlla estağfirullah yenileceksiniz, illa sürüleceksiniz cehenneme. Peki bitiremeyeceksiniz de madem ben de söylüyorum, uyarmadı demeyin. Diyanet'in mealine göre estağfirullah ey kafirler, orası kalınacak ne kötü bir yerdir.